Dur bir dakika.
Şimdi daha şey pişirmen gerekiyor herhalde onları.
Gel. Tekrar masaya gel kardeşim. Aa doğru, pişirmek gerekiyor. Unuttum onu bak. Attım. Pişsin bakalım.
Allah. Şunu al ya. Şu değişik odundan bana da gelmiş.
Bayağı iyi ama bu odun ya. Benim çok hoşuma gitti.
Bu ne lan? sekiz tanecik mi çıktı?
Aha. Hayır, ben sekiz tane yaptım.
Niye? Kaç tane çıktı?
Ee, ya şey elli dört tane var şu an deri.
Hayır şey deri, stringli deri.
Nasıl ya?
Ya stringle yaptığın deri kaç tane?
sekiz tane?
on sekiz taneye bir tane yapılır lan.
İşte tam denemek için zaten. Hani daha mı fazla falan diye. Öyle yaptım yani.
Beşer tane harcadık değil mi? on tane deri gitti.
Aha.
Bayağı da bir string gitti.
Ona on, on altı tane deri gitti. Bayağı da bir string gitti.
Nasıl on altı tane deri gitti?
Ya bir çanta için sekiz tane yaptık ya. sekiz tane gerekiyor. Bir tane deri için iki deri gerekiyor.
Yani string'e sen beş tane, beşer tane deri, iki tane deri koydun.
iki tane deri. Aynen. Kalanları yedi tane şey. String.
Tamam neyse ben anlamadım. Videoda kafa olmuyor biliyor musun? Video çekerken.
Hayırlısı ya. Bir dakika, stringler bu kadar mıydı bizde?
Ha?
Sende mi gerisi yoksa?
String ha yirmi yedi tane bende var. altmış dört tane de şeyde vardı diye hatırlıyorum.
Aynen altmış dört tane olduğunu hatırlıyorum da ben onları göremedim şu an.
Al.
At bende şey var. on sekiz tane var.
Başka var mı bende? String. String. Yok bende. Çantaya bir bakayım dur.
String elde etmenin yolu var mı? Bir dakika. Bakacağım. Doğru ya, şey çantalarda vardır.
Yok çantalar da boşmuş benim. Şunları al bir şunları.
Ee, yalnız bir şey diyeceğim.
Bir şey.
Pamuk, pamuktan string yapılabiliyormuş. Pamuğumuz var mı? Yok değil mi?
Bilmiyorum dur.
<laughs> Dur bakayım. <coughs>
Demedim mi?
Koysana.
Oh üç altı altıya bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz.
Adam yaptı ya.
altıya dokuzluk şey veriyor acı. Alan veriyor.
altıya dokuzluk öyle mi? Normal çantayı bir açayım. altı kere dokuz şey.
üçe üçe dokuz veriyor.
Aynısı yani.
İki katı.
Abi o zaman stringle yapabileceğimiz kadar yapacağız, kalanını stringsiz.
Aynen. String ile yapınca alandan şey ama string önemli değil ya.
bir, iki.
Neyse yap öyle işte aynı dediğin gibi. Burayı niye kapattın yine? Sanki giremiyorlar.
Allah, Enderman geldi.
Su dökerim.
Söndürme ekibi iş başında.
Abi string etmiyor ya bir tane daha yeni çantaya.
Şuradan vereyim de belki ulaşır ona.
Aynen şey.
Oha!
Ne oldu?
Hacı.
Ha.
Nas felak mı okudun?
Hayır.
Şu siyahlık ha gitti diyecektim de geldi yine.
Ya gelir gelir. Hacı Allah. Yetmiyor ya stringler.
Yetmiyor mu? Hacı altmış dörtlük şey nerede bizde ya?
Hacı altı tane şey var. Ee, altı tane tanned leather var yine. İkimize de birer büyük çanta. Ee, şey bulmamız lazım. Ee, on dört tane string olması lazım. Beklesin mi?
Senin var mı bir tane big?
Benim yok.
Bende var bir tane.
Abi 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 blokları çalıyor. Piç.
Ağzına tükürürüm bak. Yürü lan.
Aha string buldum.
Kaç tane?
Çantanın içinde on iki tane.
Senin çantada mıymış?
Ee, aha.
Oğlum çanta işi iyi aslında ya. Da bir öldük mü gidecek keep inventory de hileye girmiyor deseniz de ne kadar bazılarınız. Giriyor hacı. Durduk yere ben öldükten sonra item gitmeyecekse sınırsız öleyim ben. Her yere dalarım. Değil mi?
Yani orası öyle.
Mantıklı.
Ama işte şey, o zaman da aksiyon fazla olacak işte. O artısı olacak.
Hacı aksiyon, ben ölünce item gitmeyince ben hiç <laughs> şey yapmam ki.
<laughs>
Çekinmeden her yere girerim. Bir tadı kalmaz yani eşyam gitmeyecekse. Arada patlıyor, silahlar gidiyor, hırs yapıyoruz, öyle daha şey oluyor.
Tamamdır hacı. İkinci büyük çantayı da yapacağım inşallah. Kalanları normal çanta. Sendeki bütün derileri verdin değil mi?
Ne?
Sendeki bütün derileri verdin değil mi bana?
Verdim. Ha vermedim, al.
Versene.
yüz dört tane deri varmış bende.
Oh oh oh. Maşallah kardeşim. İnşallah hocam, inşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Gel lan gel.
Abi seslerine tüküreyim ya.
Gel gel. Ne oldu? Ay ağzına tüküreyim ya, akınıyor.
Vallahi ıkınıyorlar. <laughs> Aynı anda.
<laughs>
<laughs> Yalnız şey yaptım şu.
Kesimden kurtulan keçi.
Şu an o kadar çok çanta var ki hacı.
Ha?
O kadar çok çanta var ki üstümde.
Üç tane var bende. Katayım mı tüm eşyalarımı?
Bilmiyorum şu Enderman'larla...
Çoğu gereksiz ya. Ha, şunda.
Abi bir dakika. Yeni bir sandık yapmak istiyorum.
Hacı ben yavaştan bir şeye e, önemli eşyaları koyuyorum.
Şey.
Big backpack'e.
Sen bilirsin, dur.
Diamond'lar falan vardı. Şunu al.
Abi çok karışık ya. Kafam şey oldu şu an.
Şunu al.
Kimle?
Şuraya bir yeni çanta. Dur.
Şunu bir at ya, nereden geliyor?
Bu sandığın içine şeyleri atıyorum. Ee, çantaları atıyorum acı.
Aa, Emerald. Emerald. Şu sandığın içine ne diyorsun lan?
Şu yeni bir tane sandık oluşturdum. Onun içine çantaları attım. Ee, çünkü envanterime şeyleri alacağım. Ee, anlarsın ya. Abi şunu şu Enderman'la bir uğraşsana.
Tamam hacı ya, ne bok yiyorsun? <laughs> Ha?
Abi Enderman! Lan sandıklardan birini çalarsa boku yeriz.
Sandığı götürebiliyor mu acaba?
Götürebiliyor.
Ben şuradan su dökeyim de onlara ulaşır.
Allah'ın cezası, sesine bak ya.
Oğlum bak. Hırlıyor tıslıyor, bir gelse ağzına tüküreceğim. Gel lan hadi. Anca karşıdan bağırırız. Şu şeyleri bir plankleri ayrı bir chest'e kat.
Renk yapmak. Bir dakika.
Şeye. Ender Pearl.
Bir dakika.
Şunu at bakayım, bak varmış orada. <sighs> Şunu ver. Leather, üç tane leather var burada, al.
Dur bir dakika hacı. Bir tane şundan.
Hangi sandığı açtı?
Tamam.
Oha!
Ne oldu?
Bu ne lan?
O kadar çanta var işte.
Oha. İyi lan, bunlar yeter de artar bize.
Yalnız el... Tabii la. Ama işte şey, sadece çantaları koyalım oraya. Ee, eman, empan, envanterini boşalt kardeşim.
The fuck? Bir dakika. Ha.
Ondan sonra şey, bir tane çanta al. Bütün a, itemları al sandıktaki falan. Ama neyse ya, yap bir şeyler. Tamamdır, ben başlıyorum koymaya. Şunu atalım.
Aa.
Biri aç. Yerleştir. Abi böyle çok zor olacak ama sağlık olsun. Ayrıca büyük çanta yaptık ya.
Evet.
Ee, şey konuşamıyorum.
Şey.
Bendeki beyaz. Aklında olsun. Bu arada çantanın içine çanta koyulmuyormuş. Bunu şimdi fark ediyorum. Böyle bir <laughs> şey eklemişler oyuna.
Hayırlısı be gülüm.
Tabii canım. Şöyle. Taşınıyoruz. Yaşasın.
Tüm önemli şeyleri bunun içine katıyorum yani. Daha değerli.
Sonra doldurduklarını alta koy benim gibi.
Ama hiç değerli şeyimiz yokmuş ya.
Vallahi çöp itemlar hepsi.
Neyse, şunlara da rastgele ne varsa ne yoksa atıyorum hepsini.
At kardeşim benim.
Tak. Tak. Tak.
Tucker and Dale.
Bak oğlum. Oğlum bak. Ağzına Allah. Şş, şş. Kutsal kutsal.
Allah Allah beni öpmeye gidiyor.
Gel gel yanıma gel. Neyse gelme, sana sana bulaşma. Gel lan gel, ağzına tükürüyorum.
Ya sesiniz.
Harbi çok şey ya, uyuz bir sesi var.
Allah çok sıkıntılı, ben anlamadım bu işi.
Ah.
Abi Iron Door'un ne işi var ya? Door pardon. Her neyse.
Ah.
Böyle sesler çıkartma ama.
Ah.
Bundan kimseye bahsetmemelisin. Abi keşke şey olsa, böyle çok büyük bir sandık olsa da hepsini onun için atıp düzenleyebilsek ya. Vallahi çok ihtiyaç duyuyorum şu an o.
Ya oğlum atabildiğini at, orada chest'te düzenleriz ya hadi. Mal mal niye uğraşıyorsun?
Atıyorum şu an. Yok yok hayır, düzenlemeye uğraşmıyorum zaten.
Ben alıyorum chest'tekileri hepsini. Şuna bak, bunu kesin Alperen koymuştu.
Neyi?
Bu ne lan? Tiger Wolf. Oğlum çok güzel şeyler var lan.
Ben dedim sana ağaç kesiyorum deyince de mal diyordum. <laughs> Nasıl dersin?
Sen bunu niye yanından atıyorsun ya?
Neyi?
Şeyi. Kutsal suyu.
Aa, atmışım. So sorry. Şöyle şunu.
Bok yedik ya illa. İyi ki şey dedik. Yanında bulundur. <laughs> Bok yememek için dedik.
Oy oy. Bir tane daha.
Şuna üstüne atılacak varsa atsın ya.
Bu arada item'ın üstüne gelip
Starships meant to fly.
bir şeye basarak şey yapılabiliyormuş. Ee,
Kemik tozu mu lan bu?
isim verilebiliyormuş.
Neye? Chest'e mi?
Item'a. Elindeki herhangi bir item'a. C T şey sağ üstüne gelip F'ye mi basıyordun?
Hayır ya.
Öyle bir şeydi, değişik bir şeydi.
Ha şu şeyi denedik mi biz? S- silah skill basılıyormuş.
Neyi?
Aha aynen.
Hayır. Aa, basılıyor aynen. Enchant var.
Enchant diyor. Bu ne oğlum?
Onu yaparız ya. Modla falan gelip duruyorlar. Geliyor duruyorlar.
Ha bak. İstediğin şeye basıyorum. Bu da hile oğlum. Yapmam onu.
<laughs> İyi madem.
on level şey basabiliyorum. Sharpness basabiliyorum.
Oha.
Sonra yok hile değil diyorsunuz. Olmuyor yani. Hay bak çocuk.
Ya sesini...
Ah. Ananı sikeyim.
Allah!
Lan! Lan! O ne lan? Oğlum boss geldi.
Ne oluyor lan?
Ender boss. Aman boss.
Aa, bo boss mu?
Boss boss. Boss. Boş boşlar boş. Gelme.
Oh gitti.
Oh gitti. Oğlum.
Ben şu mağazayımdır yalnız.
Oğlum bir yeri patlattı, bir şey gitmedi değil mi?
Vallahi gitmemiş gözüküyor ya. İnşallah sıkıntı olmaz.
Al al her şeyi al.
Al al al.
Ah.
Aynen.
Oh god dang it. Oh.
I'm alive, I'm alive, I'm alive.
Justin dinliyor bu geride.
<laughs> Ya onu sırf William için dinledim ben. William nedir?
<laughs> Sakin. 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 Oho.
Gelme. Enişten demedi mi?
Kocanın enişte misin?
Abi yalnız bu printer'ı götürsek mi götürmesek mi yanımızda?
Ne lan?
Burada bir tane gökten düşen bir şey vardı ya. Baksana şuradaki.
Bu gökten mi düştü?
Böyle bir şey diye hatırlıyorum ben. Boss'tan mı çıktı?
Sen yaptın bunu lan.
Yok hayır, ben böyle bir şey yapmadım. Boss'tan falan çıktı diye hatırlıyorum.
Bostan mı?
Ha. Götürelim ya, al.
Götürelim, lazım olur. Ne işe yaradığını biliyor bilmiyoruz da.
Al acıma. Şu
Neyse öğreniriz onu.
şu craft şu crafting table'ı da kıralım kardeş.
<sighs> Allah'ım ya.
Ama masa işte ya. Crafting masası.
Hii, hacı.
Ha.
Bu ne?
Ne ne. Düşündüğüm bir şey değil inşallah. Şşt, çantaları aldım.
Ben bunu nasıl öldüreceğim?
Çantaları aldım, gidelim hadi.
Ne diyorsun lan?
Çantaları aldım, yeni ev.
Oğlum e dayak iste.
Allah.
Bak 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 şerefsize bak. Gözüne bakacağım.
Abi gideceksek gidelim yeni eve.
İlla ibneliğine gözüne gözüne bakacağım.
Hadi.
Ne var lan desin. Ben diyeyim ki senin ağzına sıçarım sen.
Abi yapma.
Ne bakıyorsun lan diye kavga çıkaracağım şimdi Enderman'a.
Abi. <laughs> Abi.
<laughs> Enderman ne bakıyorsun lan diye kavga çıkarıyor kesin Türk.
<laughs>
Türkiye'deki kavgaların yüzde seksenini niye bakıyorsun lan diye çıkar. <laughs> Ah. Ah.
Oy oy.
Çanta ver bir tane bana boş.
Al.
Bunları almıyorsun, çantaları aldım gidelim diyorsun ya. Bunları niye almıyorsun?
Sen bunları niye almadın? Yalnız bir dakika.
Kocan eniştemi şey yapmadı mı?
Yemeğin var mı hacı? Hiç. Yemekler nereye gitti?
Var.
Sen, senin aldığın çantada herhalde. Bir iki tane alsana.
Atacağım bir dakika. Şunu almaya gerek yok.
Hacı.
Oha.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sandığın üstünde tuş var. Direkt sıralayabiliyorsun türüne göre.
Hadi lan.
Ha, yeni fark ettim.
Aa.
Backpack Z var, eşittir falan.
Bunlar ne? Ha, alttan üste, üstten alta. Yemekler bak şöyle.
Aynen.
Oo, bayağı iyiymiş.
Sen yeme bir tane alsana, gidince hallederiz ya. Bu sandıkları kıracak mıyız peki?
Ya, ne?
Bu sandıkları kıralım değil mi?
Ya kırmayalım.
Yok götürünce
Enderman'lar dolu sanıp alır, alırlar belki.
ya götürünce şey yapmasın. Tekrar uğraşmak zorunda kalmayalım. Alalım bence.
Ha, sandıkları mı alalım diyorsun?
Aha.
Alalım o zaman. Şu şunlar önemli ya.
Oha, içindeki itemlar kalmış.
Abi.
Çokopediyalar ne işe yarıyordu? Rehber değil mi?
Aha.
Hiç kullanmadık onları.
Aa.
Ya bu ne ya? Alperen alıp getiriyorsun değişik çiçekleri. <gasps>
Ne oldu kardeşim?
Allah Çokopediya gidiyor. Evin altı!
Allah! Ne oldu?
Altı!
Ne oluyor?
<laughs>
Ulan bir sürü item vardı. Lan yıldırım düşecek zaman mı vardı ya?
Senin ağzına tüküreyim Alperen.
Abi yıldırım düştü.
Ne yıldırımı lan?
Lanetlendik diyorum. Gökyüzünden yıldırım düştü.
Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Nas felak oku lan.
<laughs>
Oğlum ya.
Şey sen şeyi aldın değil mi?
Ananı!
Allahu Ekber yine düştü. Lan ne oluyor, sen kılıca mı kullanıyorsun? Bir şey mi kullanıyorsun?
Hayır oğlum, ne kullanacağım? Lanetlendik.
<laughs> Abi. Sen aldın mı itemları?
God damn oyun. Ha?
Aldın mı? Defolup gidiyoruz buradan. Aldın mı?
Abi.
Ka- item kalmadı değil mi? Ev yanıyor.
Söndür şunu ya eviniz.
Abi şu Allah.
Abi. Alperen tüküreyim ağzına. Dur. Abi patlayacak yine, yanıyor.
Ev yanma. Ev, yani ben yangını söndürüyorum. Yangını söndürüyorum. Sen şey yap.
Ya içim yanar benim ya. Ananı sikeyim.
Allah belanı vermesin. <laughs> Abi.
<laughs> God.
The fuck?
Lan chest'e koyuyorum Allah'ım. Lan ne oluyor? Bir su, su dök şuradan ya.
<clears throat>
Kutsal su adım.
Allah'ım ya Rabbim.
Bir de hazırız.
La Allah!
Allah! Oğlum bak. <laughs> Oğlum bak. <laughs> Çıkartma beni yukarı.
Abi Allahu Ekber.
Nasıl bir lanet bu oğlum? Allah. Hep bu ibne yapıyor. Bak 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 bak. Buna vurunca yukarı attırtıyor ibne.
Yalnız onu bu geçtim de sen itemları aldın değil mi? Şurada çantalar falan vardı.
Çantaları almışım ama hepsini değil.
Bende var zaten bir kısmı. Gel gidelim ya. Gel gidelim, bir daha uğramayalım buralara. Atla suya.
Allah'ım ya.
Dur şu.
Şu ender şeyi kesmek isterdim de. Neyse. <gasps> Allah!
Lan.
Yanıyorum yanıyorum.
Abi yıldırım düşüp duruyor üstüne.
Çokobo. Çokobo yürü. Lanetlendik Çokobo.
<laughs>
Çokobo.
Abi şeyler duracak mı?
Sana bir şey yaptılar mı Çokobo biz yokken? Ha?
Şeyler duracak mı?
Dur ya, Çokobo'yla konuşuyorum.
Oven'lar.
Çokobo bir şey yaptılar mı?
Dur neyse.
Çokobo.
<laughs> Oo.
Altı canım var, cevap ver. Ha tamam.
<laughs>
Öttü, anladım. <laughs> Bir şey yapmamışlar acı buna. Altı canı vardı zaten. Öyle diyor.
Oy iyi olmuş vallahi.
Baba diyor başka çocuklar da var diyor.
<laughs> Abi yalnız eve vallahi çok değişik şeyler oldu, ben anlamadım.
<laughs> Oğlum ya. Yalnız haritayı açtım. <laughs> F P S sıfıra düştü.
<laughs> Video devam ediyor mu?
Haritayı açınca öyle oluyor ilk açışında. Ha?
Video şey F P S göstergesi kırmızı mı? Bir baksana hala.
Ya, mavi.
Ay şey sarı olursa işte bazen duruyor da F F S sıfıra düşünce ondan dedim.
Anladım hacı, devam ediyor ya, ben bakıyorum ona arada.
Tamamdır. Abi yalnız çok sıkıntılı ya.
Oğlum ya. Oğlum çarpıldık ya. <laughs> Elim ayağım birbirine dolandı.
Ya benim düşündüğüm şey e, büyük elmas kılıç falan vardı. Onlar şey oldu mu diye düşünüyordum.
Yok hacı, elmas kılıçtan falan bir alt olmaz. Enchant yok, bir şey yoktu onun. Chocobo ölecek şimdi ya.
E, iyi madem. Yalnız bir dahaki evimizi adam gibi bir yere yapalım. Evin şey yerin içine falan yapalım ya.
Ya oğlum yerin içiyle alakası yok. Lanetlendim mi? Nerede olsan ol.
O zaman şu, şu an Rift bile
Bir de Herobrine falan geliyormuş. <gasps> Lan Chocoboma vurmayın. Allah'ım yarabbim. Chocobom öldü. Chocobo.
geçmiş olsun. Abi o zaman şato şato arayışına girelim hacı.
Chocobo'nun etini yiyeceğim. Chocobo'nun eti düştü. Eti düştü, etini yiyeceğim. <gasps> Ağzına tükürürüm bak çocuk.
Adama bak ya.
Allah'ım. Sen ağzına... Hangi, hadi bakalım hangimiz Legolas.
Oo ya.
Chocobo'nun etini yiyeyim mi ki?
Bilmem, sen bilirsin.
Oğlum neyi atacağım ben ya? Şunu at ya, bir işime yaramaz. Bak oğlum, aha.
Abi
Oğlum her yer boss ya.
ya bir şato bulalım, girelim içine işte. Konaklayalım hacı.
Öyle yapacağız zaten.
Ama bir dakika, e, şatoya girmeden önce yatak koymamız lazım.
Oo.
Ölürsek fena olur.
Bir dakika. Ya dur ya, ben niye böyle yapmıyorum, bir saniye. Şunu şöyle.
<gasps> Lan!
Ne oluyor lan?
Şey sesi geliyor, creeper.
Lan çocuk ağzına tükürürüm.
Oh.
Oha ne düştü oraya? Al şunları. <gasps> Bir şey düşüyor.
Allah, meteor şuraya gitti.
Aha yakınımıza düştü. Koş.
Oğlum burada sandık var, ne işe yarıyor bu?
Ne bileyim ya.
Oha! Oha oha oha!
Ne oluyor? Sandık mı var?
Oyundaki en oyundaki en değerli item'dan şey düştü.
En değerli item.
X düştü.
Hayır.
Meteor var ya, meteorit.
Bakayım bir nasıl bir şey.
Dur atayım. Al.
Şeye ha tamam neyse.
Neredesin, gel. Ha, sandığa koyayım ya, aynen. Sıkıntı olmasın.
Oha!
Bunun bir de kılıç olarak düştüğünü düşünsene. Diamond Shield.
Bu enchant ne işe yarıyor? Al şu şeyi de. Ya da
Unbreaking kırılmama işte enchant'ı.
hadi lan.
Aha.
Hiç mi kırılmıyor?
Ya ondan bir emin değilim. Yavaşla
Unbreaking bir diyor oğlum. Leveli de var bunun.
yavaşlatıyordur ya bir seviyeye göre.
Aynen.
Yalnız şu elimdeki Rift Blade'i de bir yerde imha etmemiz lazım o zaman.
Aynen onu ver bakayım bir sen.
Bizi al bakayım. Ama belki iyi bir işlevi vardır.
Na işlevini tükürtme ya.
Bir gömü bir gömü yapalım acı. Bu sandık yapalım bir tane toprağın altına. Oraya koyalım sadece Rift Blade.
<laughs> Harbi köstebek şaşıymış lan.
Yanına not yazalım. Bu, bunu ellemeyin yazalım.
Şuna bak.
Oha!
Oha.
Çıkar.
O ses kimden çıktı?
<laughs> Sese bak.
<laughs> Tut.
Küçücük hayvanlar. Şimdi ne yapacağız kardeşim?
Oo, fur, fur pelt diye bir şey çıktı. Pelt olmuş. Pert yani.
Allah. Şimdi ne yapıyoruz kardeşim? Yerin içine ev mi yapıyoruz?
Bir boka da yaramıyor.
Hacı bir tane gemi yapalım şurada. Sandal. Kayık neyse.
Tamamdır.
<gasps> I'm dead.
You're dead. <laughs>
Allah'ım. <laughs>
Lan bana vuruyor. Allah.
Oha. Hepsi sıralanmış bunların, benim itemlarım. Oo.
<laughs>
Nasıl sıralandınız siz bakayım?
Hacı.
Kendinden sıralanmışlar yalnız. Söyle.
Onu bunu onu bunu bırak da bizim bir şey yapmamız lazım. Buradan devam edemeyiz. Şey, su var burada hep.
<sighs> Ne?
Burada hep su var şey.
Tamam oğlum, başka Amerika'yı keşfedelim, yürü.
Adam gibi bir Bot var mı?
Yok. Ama yaparım.
Yapsın. Yapsana. Of, ben de durayım. Bende yalnız iki tane shield var. Biri Nether shield, bir de Diamond shield. Ee, al hacı sen, sen de şu dursun. Üstünde durunca bir de şey oluyor. Koruma geliyor galiba. Şeyde ama aşağıda seçilebilir şeyler de duracak. Anladın mı?
Aha bir dakika. Şöyle yapayım. Aynen lan, koruma geliyor. Bu envanterde durması yetiyormuş bunun.
Yok, envanterde değil, aşağıda birden ona kadar olan aşağıda durması lazım.
Ya işte aşağıda ya.
Ha aynen.
Şuraya koyayım bunu.
Sana iyisini verdim kardeşim.
Eyvallah gözüm. Neyse, kutsal suyu şu an aciliyeti yok.
Al.
Ne lan, bir şey geliyor.
Ben bindim bu arada bota.
Bu ne lan? Bu ağaç ne? Neyse. Şimdi senin ağaç merakını uyandırmayayım yine.
Hangi aç? <laughs>
Yalnız bu şayet doluyor bak bir süre.
Ee, şey ya, sağ tuşla basılı tutunca şarjını harcıyorsun. Sonra kendi kendine doluyor. Yalnız N'ye bas öyle gidelim.
Bayağı
N'ye iki kere bas bir kere.
şarj hiç azalmıyor ki.
Yok hacı, şu an kullanmazken azalmıyor. Sağ tuşa basılı tutup kullanınca azalıyor.
Buraya girmiş miyiz? Torçlar var ama. Yok, girmemiş.